Gavsımız Abdülhakim el Hüseyni Hazretleri Menzil Köyü'ne yerleşmeye karar verdiklerinde bölgeyi bilenler kendilerini o araziyi almaktan vazgeçirmeye çalışmışlar. Çünkü alacakları arazi tamamen susuz, çorak bir araziymiş. Arazinin sahibi de zaten bu sebepten toprağını satmaya çalışıyormuş. Ama buna rağmen Gavs Hazretleri burayı almakta ısrar etmişler ve sonuçta arazi satın alınmış. Arazinin sahibiyle belli bir ödeme süresinde anlaşılıp senet düzenlenmiş. Bir yandan arazinin borcu ödenmeye çalışılırken diğer yandan da Gavs Hazretlerinin emriyle arazide su bulmak için sondaj çalışmaları yapılmış. Ancak bir türlü su bulunamamış. Artık çaresiz kalınca gelip durumu kendilerine haber vererek "Kurban, burada su yok." demişler. Bunun üzerine Gavsımız bir seveninin refakatiyle arazide dolaşmaya başlamışlar. Gavs Hazretleri sevenine bir asa gibi dayanıp yürüyorlarmış. Arazide dolaşırlarken Gavs Hazretleri ona latife yaparak İsmail Aleyhisselam gibi ayağını yere vur da su çıksın buyurmuşlar. Biraz dolaştıktan sonra asalarını yere vurarak burayı kazın buyurmuşlar. Sofiler hemen kazmışlar ve su çıkmış. Su çıkmış ama sofiler yine kurban bu yetmez demişler. Gavsımız biraz daha ilerlemişler ve yine asalarıyla bir noktayı işaret etmişler. İşaret edilen yer kazılmış. Oradan da su çıkmış. Sofiler yine yetmez demişler. Bu sefer Gavs Hazretleri asalarını rastgele atmışlar ve düştüğü yeri kazın buyurmuşlar. Kazılan yerden de su çıkmış. Bu defa Gavs Hazretleri yeter mi buyurduklarında sofiler artık yeter demişler. Araziden su çıkınca eski sahibi ben size araziyi susuz diye satmıştım ama arazi sulakmış, bu para yetmez diyerek araziyi geri almak için zor kullanmaya çalışmış. Bu arada senetlerden birkaçı da ödenmiş. Sofilerin efendim ne istiyorsa verelim demelerine Gavs Hazretleri şiddetle karşı çıkarak anlaştıkları fiyattan fazla bir miktar vermelerinin mümkün olmadığını ifade etmişler. Derken hadiseden o zamanlar Güneydoğu'nun meşhur eşkıyasından olan Eşkıya Urfalı Osman haberdar olmuş. Eşkıya da olsa Gavs Hazretlerine karşı yapılan haksızlığa tahammül edememiş ve böyle mübarek bir zata bu muameleyi nasıl reva görürler diyerek arazinin sahibinin evine baskın düzenlemiş. Ev sahibinin elinden bütün senetleri alarak o alim ve haktan yana bir zattır. O senin borcunu senet olmasa da öder ama ödenmemiş senetler sende durursa sen haksızlık yapabilirsin demiş ve senetleri Gavs Hazretlerine getirmiş. Senetleri ona teslim etmiş. Senetlerle birlikte aslında kendisi de teslim olmuştur.
Gavs Hazretlerinin nazarıyla kendisinden geçmiş ve bütün adamlarıyla tevbe ederek Gavs Hazretlerinin bendisi olmuş. Lakin kendisinin imtihanı çok ağır geçmiş. Üzerine kaynar sular dökülmüş. Evlerin damlarından düşmüş. Ama o halinden memnunmuş. Gece gündüz tövbe ile, ibadet ile ömrünü geçirmiş. Bir seveni bu imtihanlara maruz kalan Eşkıya Osman için Gavs Hazretlerine, "Efendim, bu kadar yetmez mi?" diye sormuş. Ama Gavs Hazretleri, "Osman'ın zamanı kısadır. O yüzden onun imtihanı ağırdır" buyurmuşlar. Kısa zaman sonra Eşkıya Osman vefat etmiş. Rabbim Gavsımız Abdülhakim el-Hüseyni Hazretlerinin şefaatlerine nail buyursun. Amin. Hayırla kalın.